Herkese merhaba. Bu videoda bilgisayarınızda Caps Lock, NumLock tuşlarına bastığınızda böyle ses çıkıyorsa ve bundan kurtulmak istiyorsanız bunu çok kolay bir şekilde yapacağız. Eğer bu sesi açmak istiyor olabilirsiniz bu tuşlara bastığınızda, onu da göstereceğim. Başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen arama kısmına geliyoruz ve buraya ayarlar yazıyoruz. Hemen ayarlara tıklıyorum. Sol tarafta bakın erişebilirlik var. Buna tıklıyorum. Ardından burada biraz aşağı doğru kaydırıyoruz. Ve bakın burada klavye var. Klavyeye tıklıyoruz. Burada hemen bakın ilk kısımda geçiş tuşları var. Caps Lock, NumLock, Scroll tuşuna basıldığında ses çalınsın diyor. Şu an bu bizde açık. Eğer çalınmasını istemiyorsanız kapatacağız bunu. Eğer ben de bu sesler çalsın diyorsanız bunu aktif hale getireceksiniz. İşlemimiz bu kadar basit bir işlemdi. Umarım video faydalı olmuştur. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.